Evet, biz dönüyoruz konuğumuza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni programına davet ettiğin için. Sonra hukukçuyum. Daha sonra arkadaş.
Da bir şey yaptık ama inanınız ki gözlerim o kadar doldu ki. Özbek var, Tacik var, Kazakistan var, Ukrayna var, Rus var.
Evet.
Ama e, ister istemez hani sık sık kullandığın dil hangi dilse dil artık o dile yatıyor.
Bazen baktığımız negatif olaylar bizim lehimize pozitif olay olarak dönebilir. O şekilde olsun keşke.
Yani bir söz vardır, bir kapı kapanırsa o bir kapı açılır. Belki açılacak kapı senin daha e, geleceğin için daha e, önemlidir ki neyinki o kaldığın kapıdan.
Evet, evet. Evet.
Жанарым менің, халқымның ұлы қайғысы.
Yüzde yüz hiçbir zaman bitmeyecek. Sadece buna bir aracıyız. E, azaltıp, inceltip kıl değil artık tüy evresine dönüştürüyoruz. Mutlaka doktor kontrolü altında yapılır. Asla kansere yol açmaz.
E, güzellik merkezlerinde vasfı olmayan işlemler yapılıyor. Bunun e, kesinlikle ucuz diyecek bir kelimesi yok.
Kesin. Ee, şöyle baktığımda e, bütün merkezlerde diyebilirim. Neredeyse yüzde sekseni bütün güzellik merkezlerinde, hatta kuaförde bile e, görüyorum ve duyuyorum dolgu botoks işlemi.
Maalesef.
O kadar ucuz e, olmamalı insan hayatı düşürüyorsunuz. Çünkü dolgu botoks gibi işlemler, iğneli bütün işlemler biz güzellik uzmanlarına ait işlemler değiller.
Evet.
Çok güzel bir yayındı. E, ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Konu Yuvam Sigorta Acenta sahibi Mithat Yağal'dır. Gördük sizlere.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim Sima Hanım. O yüzden vatandaş da takip, takibini yapsın diye sesleniyoruz buradan. Hitap etmiyoruz Yuvam Sigorta olarak.
Evet.
Tüm Türkiye'ye hitap ediyoruz. Kişilerin hasarı olduğunda yanlarında olabiliyorsak, sonuçta vatandaşı mutlu edebiliyorsak bizim için en kutsal durum bu oluyor Sima Hanım. Kaza durumlarında da her zaman ve her zaman vatandaşın yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet. Bir sloganınız var, her zaman söylüyorum. Yuvam Sigorta daima yanınızda.
Sağ
Ramada'da Wyndham Hotels'in altında olan yirmi dört markadan bir tanesi. Ünye'de olması e, Ünye'nin değerini artırıyor. Teşekkür etmek istiyorum.
Ramada Otel'in e, diğer otellerden ayıran fark nedir?
Otelimizin konsepti resort. Biz resort hizmeti veriyoruz. Kendisine ait özel donatı alanları olan, e, outletleri olan, kendisine ait plajı olan, kum plajı olan e, artı özelliklerimiz var. Bunu her platformda söylüyorum. Ünye yirmi yedi kilometre sahil şeridi olan bir destinasyon. Harika kum plajlarımız var. E, bu Ünye'nin turizm kenti olduğuna ve çok ciddi potansiyele sahip olduğuna inanıyorum. Bunu değerlendirmeliyiz. Aslında geçilecek bir şehir değil burası. Durup gezilecek, yaşanılacak, Bakiriyeleri ziyaret edilecek bir şehir. E, maalesef çok ciddi eksikliklerimiz var. E, süreç belki on sene içinde, on beş sene içinde gerçekleşecek ama biz şu andaki konjonktürde e, sektörün paydaşları olarak bunu daha kısa, üç seneye, beş seneye e, çekebilir miyiz? Bunu planlamalıyız. E, umut ediyorum bunlar da e, süreçle e, inşallah her, her birisini tane tane yerine getirmiş olacağız.
Yapılan bütün uygulamalarda risk var. Ürünün orijinalliği ve doğru kişiler tarafından uygulanması çok önemli. İşlem yaptıracakları kişi de hekim olmalı. Bu konuda tecrübeli olması onlar için en azından komplikasyon riskini azaltmak açısından iyi olacaktır. Yani yüzündeki kırışıklıkların derinleşmesini istemeyen ve bunu ertelemek isteyen özellikle otuz beş yaş sonrası kişiler botoks yaptırabilirler. Doğru zaman, doğru yer, doğru ürün, bu üçü çok önemli. Herkese sağlıklı günler.